Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda birazcık daha sakin ve ders çıkarmış biri olarak karşınızdayım ve size bir şeyleri hatırlatmaya geldim. YouTube videosu çekerken öğrendiğim ve bunun üzerine düştüğüm bir konuyu sizinle paylaşmayı borç biliyorum aslında. Vize ve final videolarımı izleyen arkadaşlarım bilirler. En çok çalıştığım dersten, işte kolay geçti ya dediğim dersten, tek bir dersten bu, hukuka giriş. Büte kaldım. Bu benim biraz sinirlerimi bozdu. Her şeyi kontrol edemeyeceğimi öğrendim. Ne kadar çalışırsak çalışalım bazen olmuyor. Bunu kabul etmek benim için biraz zor aslında. Çünkü hep ne kadar çalışırsam onu yapabileceğimi düşündüm. Ne kadar çabalarsam bunun o kadar olma ihtimalinin yüksek olduğunu düşündüm. Ve bazen her şeyin kontrolünün benim elimde olduğunu sandım. Maalesef bu böyle değil. Ya da maalesef mi, iyi ki mi demeliyim bilmiyorum. Çünkü her şeyi kontrol edebiliyor olsak yaşanan mucizeler nasıl karşılanırdı bilmiyorum. Veya bir mucize yaşanır mıydı bilmiyorum. Ama bu yaşanan düşüşleri kontrol etme isteği tabii ki hepimizin içinde var. Bazen dediğim gibi farkında olmadan bizim etkimizin olmadığı çok konu var. Ve bu konuları kontrol etme isteği bizi çok yıpratıyor. Bu konuda çok çabalamak bizi çok yıpratıyor. Bazen olmayacağı, bunu nefret ve kinle söyleyin veya hissedin demiyorum. Bazen olmaz. Bu bu kadar basittir. Ben bunu yoğun hissederken bu kelimeleri duyduğumda sinir oluyorum. Sizin de öyle olacağınızı düşündüğüm için lütfen beni yanlış anlamayın. Çok bilmiş biri olarak burada oturmuyorum. Birkaç gün önce bunu yemiş, yutmuş ve sindirmiş biri olarak söylüyorum. Bazen gerçekten olmaz. Bu kontrol etme isteğini, bu siniri, bu kini nasıl def edebiliriz? Bunun hakkında bir yetkinliğim yok fakat nacizane önerim bunu kabul etmek olabilir. Bunun işte hayatın doğal akışında var olduğunu bilmek, herkesin yaşıyor olduğunu bilmek beni rahatlatıyor. Sizin niye rahatlatmasın? Böyle sinir, öfke duyguları yaşarken bazen bunları görmezden gelebiliyoruz. Bunu çirkin yönümüz olarak adlandırabiliyoruz. Bunu sen benim o tarafımı görmedin denebilecek kadar çok ağır bir şeymiş, çok böyle bilinmemesi gereken bir şeymiş gibi anlatabiliyor ve bunu böyle kabul edebiliyoruz. Ben bunu böyle olduğunu düşünmüyorum. Ne kadar sinirli olursan ol, ne kadar öfkeli olursan ol, o sinir krizlerinden bahsetmiyorum, lütfen beni yanlış anlamayın. Bunun bu kadar sizden ayrı olduğunu düşünmeyin. Her duygu bizde aslında. Ruhumuzda, kalbimizde, elimizde, beynimizde. Umarım ne dediğimi anlıyorsunuzdur. Çünkü bahsetmek istediğim şey duyguyu sizin nerede görmek istediğinizle alakalı. Sevgiyi kalbimizde hissederiz. Sevinci, heyecanı gözlerimizde bazen hissederiz veya dışarıya öyle atfederiz. Heyecanlı ve sevinçli olduğumuzda her şeyi daha güzel görmek istediğimiz için. Bazen nefreti, kızgınlığı da kaşlarımızdan belli ederiz.
Biri yüzümüze bakınca bizim sinirli olduğumuzu hissetsin ve bize yaklaşamasın diye belki. Korkutucu olmak için belki. Halbuki ben öfke ve nefretin <clears throat> korkutucu olduğunu düşünmüyorum. Bunların psikolojik rahatsızlık dışındakilerinden bahsediyorum <laughs> arkadaşlar. Ben bunların çok böyle sevilmesi gereken duygular olduğunu düşünüyorum. Ben bunların üzerine gidilmesi gereken duygular olduğunu düşünüyorum. Görmezden gelinmemesi gereken duygular olduğunu düşünüyorum. Çünkü öyle bir yerde patlak veriyor ki kendinizi o iğrenç hissettiğiniz duygular, onu yaşarken iğrenç hissettiğiniz duygular bazen çok haklı olduğunuz bir yerde, bir tartışmada ortaya çıkıyor ve haklı olmanıza rağmen o konuda sizi içten içe haksız çıkarıyor. Çünkü siz o an iğrenç biri olmuş oluyorsunuz o hissi hissettiğiniz zaman. Halbuki öyle bir şey yok. Sinir, stres, işte öfke, bunlara duygu, düşünce ne derseniz deyin. Bunların hepsi mutluluk, sevinç kadar güzel duygular, yaşanması gereken duygular. Ben küçükken şey sanıyordum. Küçükken dediğim liseye giderken bu arada. Psikologlar ve psikolojik yardım alanların hepsi sinirden ve öfkeden uzak sanıyordum. Ama izlediğim, gördüğüm ve yaşadığım kadarıyla böyle bir şey yok. Yani herkes siniri de yaşamalı, öfkeyi de yaşamalı. Gittiğim konferanslarda şeyin farkına varıyorum. Duygunun kötü ve iyi diye ayrılmadığının, duygunun duygu olduğunun, nefretin nefret olduğunun, mutluluğun da mutluluk, sevincin de sevinç olduğunun farkına varıyorum. O yüzden duygularımızı görmezden gelmemeliyiz. Gelmemeliyim, gelmemelisin. Çünkü tekrar tekrar yaşadığımızda işte bu böyle olduğu için, iğrenç olduğu için, kötü olduğu için gibi söylemler bizi daha da dibe itebiliyor bunları yaşarken. Ama ilk yaşadığımızda bunu anlamaya çalışsak, bu duyguyu kavramaya çalışsak veya bunu kabul etmiş olsak tekrar yaşadığımızda tanıdık biri geldiği için tamam, daha düzgün davranabilirim, daha stresimi koruyabilirim veya bununla baş edebilirim. Baş etmek bile değil, belki hoş geldin duygucum diyebilirsin <laughs> yani. Niye olmasın? Tekrar yaşanan olaylar asla bizim suçumuz olmadığı gibi başka birinin de suçu değil. Nefretinizi veya öfkenizi başka biri yüzünden açığa çıktığını düşünmek yanlış. O sizin onu kabullenmediğiniz için bu kadar derin ve acılı açığa çıkıyor. Yoksa normal duygu gibi anlık veya işte uzun süreli olabilir. Sadece sizi etkileme kapasitesini ayarlayabilirsiniz. Son olarak söylemek istediğim şey bazen olmaz. Bazen ne yaparsak yapalım olmaz. Bunun bilincinde ve farkında olmak için sürekli hatırlamak, sürekli hatırlatmak gerekiyor. Bu videoyla hatırlamanıza vesile olmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ya da abone olmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın.